Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursam ben de iyiyim. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Dualarımın içinden olun. Enerjim size gelsin. Ben de size enerji gönderiyorum. Ben de enerji toplayıp size gönderiyorum. Enerjim yüksektir canım. Allah'ın izniyle inşallah sizinki de yüksek olur. Dileklerinize inşallah kavuşursun Rabbimin izniyle. Abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlersen zaten dileklerinizi göreceksiniz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bir genel fal, toplu faldır. Bakalım şansınıza birlikte niyetinizi tutun ve bakalım şansınıza ne çıkacak canım. Bak böyle herkese açabilirsiniz. Misalen oğluna, kızına, kardeşine. WhatsApp numaram oradandır. Bana özel ulaşabilirsiniz. Size gösterelim. Fincanınıza bakın arkadaşlar. Bak size gösterdim. Sayın arkadaşlar görüyorsunuz 3 kişilik 4 kişilik bir arabada bir seyahat edeceksiniz Allah'ın izniyle. Rabbim sizinle olsun. Bir kişiyi karşılamaya gelecek ve sizi karşılayacak bir kişi. Ve sanki uzak bir yere gideceksiniz. Artık bu davettir, bu nedir? Birlikte kalabalık bir yere gidiyorsunuz ve kalabalık bir yerden de topluyorsunuz. Ama ne yapacaksınız bilmiyorum, neye gidiyorsunuz. Bir artık ya davettir ya düğündür ya nedir bilemiyorum canım. Buradan bir ela gözlü görüyorum bir kişi. Bu ela gözlü erkektir, bayan değil. Bir kişiyi kendine aşık etmiş ve gerçekten ona karşılık da vermiyor. Sanki onu eritmiş düşmüş. Böyle bir hasta olmuş sanki yataklak gibi yataklara sanki düşmüş gibi. Kusura bakmayın kekeledim. Böyle yataklara düşmüş gibi görüyorsun. Bak yatıyor. Çünkü bu erkeğin kahrından. Önce ona güzel davranmış ve ona güzel baştan çıkarmış. Ondan sonra yani biraz uzaklaşmış. Ama bu bayanımız hastalanmış ve hastadır. <clears throat> Sen kimse duyuyorsan bayana dön.
Kendisi de ela gözlü, yüzü geniş, güzel bir bayandır. Anlamlı böyle bir bayan, maşallahı var. Çok güzel bir bayandır. Yani gerçekten haksızlık yapmışsın ona ve haksızlık da yapıyorsun. Burada iki torba birisinin omuzundadır yani. Bu iki torba sanki onun yükü çok ağır olduğunu yani belli ediyor. Yani bütün sanki bu yük onun sırtında. Ama karşıdaki kişi de hiç anlamıyor onu. Hiç minnet de duymuyor. Hiç sanki hiçbir şey yapmamış gibi davranıyor. Yani diyor ne yaptın ki? Hiçbir şey yapmamışsın. Yani gelip yiyip içiyor, keyfine bakıyor. Hiç umurunda değil ne olacak, ne bitecek. Hiç kafasında değil, hiç dert de etmiyor kendine ya. Böyle insan biraz dert edecek, biraz üzülecek. Bu üzülmüyor dahi. Kendine hiç şey yapmıyor. Günahtır, haramdır. Buna bir destek çıksa yani Allah'ın izniyle yani bu hiç olmazsa yardımcı olur. İnsan elini bir taşın altına koyar. Yani diyecek ya bu kişi bana bir iyilik yaptı. Ben bir bunun iyiliği unutmayacağım gibi bir durumu yapacak canım. Sanki bir planlar döndürüyorsunuz ama nedir böyle bir kişidir. Yuvarlak bir şeydir ama nedir canım? Bilemiyorum gibi. <coughs> Bir erkek yeni bir iş açıyor ama yeni bir iştir. Yanında sanki bir işçi almış birlikte bildiğim bir iş yapacak. Ama bu ne iştir? Başlamış Allah'ın izniyle. Bu sanki bir işçi de eline almış. Bir sanki bir kurs olabilir, bir ders olabilir, bir kişiye ders verebilir. Sen böyle uğraşmak için sanki bir iş açıyorsun, meşgul olmak için yani bir iş açmışsın ve bir işe başlamışsın sanki. Bu sanki bunun için sanki böyle bir işten uğraşmak istiyorsun.
<coughs> Biri de sizi avucun içine almak isteyen biri de var. Yani böyle dolduracak mesajları ha gönderecek ha gönderecek bir kişi var. Kendini affetmek için, oyun oynamak için gibi arda arda size mesajlar gelebilir ve gönderecek bir kişi. Bir genç ve bir bayan bir yemeğe gidiyor. Bir de yemeğe ya davete gidiyorsun, ne birlikte bir davete gidiyorsunuz. Senle bir, yani bu bayanımız genç bir erkek mi? Bir araba, bir kamyon sanki şehir dışına gidiyor, uzak bir yere gidecekler. Sanki böyle bir, sanki bir şey göstermek için siz öne gidiyorsun. O kamyon da arkanızdan geliyor, bir yere gidiyorsunuz. Bir yerinden vicdan yapıyorsun, bir de aklınızdaki kişiye de acıyorsunuz. Diyorsun yok yok ama vicdanınız el vermiyor. Gene düşünüyorsun çok bu kişiyi. Yani aklında sürekli iki damla gözyaşınız var. Böyle bir dökersin canım. İçinizdeki bulanımlar böyle akacak, kara bulutlar üstünüzden gidecek. Bir yeri ineliyorsunuz gibi sanki not alıyorsun. İneliyorsunuz bir kişiyi sanki not alar gibi bir şeyler söylüyorsun ona, bir kişiye. Geçmişinizdeki kişi aklınıza getirmek istemiyorsun. O kadar çalkantı şeyler başına getirmiş ki diyorsun bir daha bu aklıma gelmesin. Hiç yaşamamış gibi duruyorsun ve aklının ucuna getirmek istemiyorsun ve hiç düşünemiyorsun da bir taraftan. Bir de keskin kararlar vereceksin. Bir kişi para kazanıyor da kendin parasını kazanmıyor ve kızıyorsun da sizin paranızı harcıyor, kendin parasını saklıyor gibi. Bir eski evden çıkıyorsunuz, yeni bir eve taşınacaksın ve başka bir erkek demiş ki burayı boşaltın, gireceksiniz o eve ama zor duruma sizi sokmuş, yani başka yere taşınacaksın canım. Zor bir ev sahibi olmuşsun. 20 yıldan sonra yeni ev sahibi oluyorsunuz canım, olacaksın. Çok zor kazanmışsınız. Bir bakacağız tabağınıza da canım.
Bir erkekle ilgili bir korku yaşıyorsunuz. Yapıyor, yapıyor, sizi korkutuyor. Sanki bir ya da farklı bir şeyler sunuyor. Gözünüzü korkutan bir erkek var ve gözünüzü de sizi acayip kafaya takan bir kişi var. Ama bir tepki de vermiyorsun bu kişiye ama sizi korkutmuş bir kişi var burada. Genç yaşından bir erkek, R harfi var isminden, çok böyle borçların içinden kalmış. Ailesi ne kadar destek verirsen versin sanki böyle ticarette batmış gibi bir kişidir. Bir türlü bu işin içinden çıkamıyor. Çünkü ailesi de destek versin gene olmaz yani, yapamaz, destek veremez. Çok zor, büyük bir paradır yani. Bir aile dostunuz çok özlenmiş bir kişide bir muhabbet sizin için çok iyi, size gelecek bu kişi. Bu bayanın isminden F A harfi var. O uzun yıllardır bu kadınla görüşmemişsiniz. Ama size çok iyi gelecek. Alacak verecek bir yüz yüze gelmek istemiyorsun. Diyorsun inşallah bu kişi karşıma gelmesin. İnşallah karşıma çıkmasın gibi. Artık ya bir şey dua koymuşsun, bir dua yapmışsın, bir şeyler yapmışsın, bir ıska yapmışsın. Böyle bir şeydir. Sizi koruyor, siz saklamışsınız evinizden ya kapınızdan ya vesaire evinizden de ya da üzerinden taşıyorsunuz. Sizi çok koruyor bu bütün kötülüklerden. Bir erkek çırpınıyor sizi sanki kızınızı ve oğlunuzu görmek için sanki biri çırpınıyor, bırakmıyor yani görmesini istemiyor yani sizi görsün. Yani çırpınıyor bu kişi, sizi istemiyor, görmesini izin vermek istemeyen biri de var. Ama kendisi çok istiyor. Görüyorsun Allah'ın izniyle inşallah bütün kötülüklerden kurtulacaksınız. Görüyorsunuz nazar nasıl var sizin üstünüzde. Sanki insanın alnında da bir göz var. Bak buradan alnından gene göz çıkmış buradan görüyorsun. Gözleri görüyorsun. Alnındaki de buradan böyle bir gözdür. Yani nazar olmuş üstünüzden. Bu nazar da çok kötü bir nazara gelmişsiniz yani.
Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize teşekkür ederim. Yorumlarınız için, takip ettiğiniz için. Sağ olasın, var olasın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.